Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta muhteşem şekilde adamızda hayatta kalmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi en son iki tane gemiyi zaten ele geçirmiştik ve şu gemiyle bu gemide köylüler vardı, ele geçirdik arkadaşlar. Ve şimdi şurada iskeletler var. Buradaki gemiyi ele geçirmeye gidebiliriz. Şurada da cadılar var. Bu gemiyi de ele geçirmeye gideceğiz. Ama ondan önce bir tane şurayı tamamen tertemiz bir yapalım. Evet, artık adamımızı daha da güzel hale getirmek için ağaçtan yana sıkıntımız kalmaz. Baltamızla hemen şuradaki ağaçları bir temizleyelim arkadaşlar. Aynen, toprakları da istersek dizeriz. Biz sadece şuradaki ağaçları bir toplayalım ve toprağı da hemen toplayalım. Elimize bir tane demirden kürek yapabilirsek güzel. Bütün ağaçları hızlı bir şekilde alalım arkadaşlar şuradan. Aynen, şöyle hızlı bir şekilde iki tane üç. Ağaçları topladığımız anda zaten artık ağaç sıkıntımız kalmaz. Zaten elli tane ağacımız oldu. Hemen etraftaki toprakları da aldığımız anda adamımızı düzeltiriz ve ele geçirmeye gideriz. Ele geçirdikçe malzeme zaten alıyoruz. Bütün gemileri ele geçirip oyunu bitireceğiz. Şimdi bütün ağaçları topladık mı? Bakayım bir tane arkadaşlar hızlıca. Evet, etraftaki şu fidanları bir toplayalım. Bayağı fidan oldu. Aynen, şunların hepsini topladığımız anda eğer ağaç ihtiyacımız olursa hemen hızlıca bunları dikeriz. Bizim bir tane kürek yapmamız gerekiyor ve kendimize bir de çit yapalım. Şuraya da demirden kova yapabiliyor muyuz? üç tane var. Bir tane kendimize kova yapalım. üç tane tamamdır. Demirden kovamız hazır. Malzemelere baktığımız anda altın var sadece. Şuraya bir tane su koyalım. Aynen, suyu buraya koyduğumuz anda çapamızı bir sandığa mı koyduk arkadaşlar acaba? Hemen bir tane şöyle hızlıca. Evet, sandığın içinde çapa var mı? Bunun içinde yok. Şuna bakalım. Çapamız yeterli. Şimdi ağaçtan yana sıkıntı kalmadı. Bir tane de hemen toprak yapacağız. Şöyle bir, iki, üç. Yemekten yana da sıkıntımız kalmadı. Tamamdır. Çok iyi. Şu andan itibaren çit yaptığımız anda arkadaşlar tarla hazır olduğuna göre yemekten yana sıkıntımız kalmaz. Şurada zaten yirmi beş tane. Şunu çevir. kırk iki tane. otuz yedi tane. Şunu şöyle yaptığımız anda arkadaşlar. Evet. elli dört tane çit. Aynen, gittiğimiz yerlerde zaten yemek bulursak onları da kullanacağız. Tamamdır. Şimdi şunu da şöyle üç tane çevirdiğimiz anda o bitti. Burası sadece şuradaki toprakları alacağız. Onu alacak da malzeme sadece taştan yapabiliriz veya şurada altınlar var. Altınlarla biz bir tane kürek yapalım. Evet, şuradan üç dört tane şöyle yaptığımız anda. Şimdi bir, iki, üç tane kürek yaparsak belki üç tane altın kürek yeter.
Aynen, hem hızlı kırar hem de üç tane altın kürekle şurayı da tertemiz bir yapalım. Hemen hızlıca arkadaşlar şurayı bitirmek için bir tane daha kürek yapmamız gerekebilir. Aynen. Bakın bir kürek daha yapalım. Hızlı kırmak için. Aynen, zaten altınımız bitti. Yeni gemileri ele geçirdiğimiz anda bunları kullanacağız. Şimdi tarla tekrar büyümüş. Şurayı da şöyle diktiğimiz anda yemekte yana hiçbir sıkıntı kalmadı. Buğdaylar birikiyor. Topraklar istersek dizeriz. Aynen, istersek şuraya arkadaşlar şöyle toprak dizip burayı birazcık daha güzelleştirebiliriz. Ama şu anda bir şey yapmayacağımız için gidelim. Toprakları hangi sandığa koyduk? kırk üç tane de fidanımız oldu, tamamdır. Altını altın sandığına koyalım hemen. Üzerimi düzenleyip gidiyorum. Aynen, şuraya arkadaşlar ağaçta yana sıkıntımız kalmadı. Yemeğimiz zaten var. Şu su kovasını koy gitsin. Pusulamız dursun, çapayı koyalım. Çubuklar hazır, yemekler hazır. Şu çitleri koyacağız. Tamamdır. Gidiyorum. Üzerimde zaten zırhım da var. Şu iskelet gemisini bir ele geçirelim. Evet, şu anda etraf temiz. Üzerimizde yirmi iki tane ağacımız var. Gel buraya, şurada iskeletler var. Bakın arkadaşlar, dikkatli bir şekilde içeri girmeyi başarırsak şuradan çaktırmadan gireceğiz. Olamaz. Şu yan tarafını açalım. Şuraya tahta dizeceğiz. Aynen. Hemen çık. Tamamdır. Gelin buraya. Oo, içeri temiz. Olamaz. İşim bitti. Beni yakmayı başardı. Aha. Tamamdır. İçerisi temiz arkadaşlar. İçeride hiçbir şey yok. Burada iskelet kafası var. Geminin üst tarafında zaten sandık yok. Şurada bir tane kapı var. Aynen, göremiyorum ki. Olamaz. Benim silahım güçlü ama yaydan daha yavaş. Evet, şu içeriği bir temizle. Gidin buradan. Olamaz, mermim bitti. Bana saldırmasanıza. İçeriden bayağı ok düştü arkadaşlar ama gördüğünüz gibi başka hiçbir şey yok. Şuradan devam. Bir tane demirci masası var. Şunu bir alalım. Oo, sandığın içinden bir tane şablon çıktı. İskeletlerden kemik, altın elma bir tane çıktı. Demirci masasını alalım.
Aynen, yapmak zorunda kalmayız. Lava ihtiyacımız olur mu? Oo, demir içerisi bir sürü demir arkadaşlar. Kemikleri al, bir tane daha altın elma ve bir tane nether hurdası bulduk. İki tane meslek bulduk, tamamdır. Gemiyi ele geçirdik. Şurada lav var, unutmayalım. Şimdi hızlı bir şekilde hemen şuradan cadıların gemisine gidiyorum. Şurada da bir tane daha gemi var. Aynen, biz şuradan cadıların gemisine gideceğiz. Gelin buraya. Şimdi hızlı bir şekilde içeriye girecek yeri yaptığımız an içeride cadılar var. Bizim merdivenimiz yok mu? Şuradan bir merdiven sistemi yapsak, yukarıdan girsek bence daha mantıklı. Aynen. Şuradan hemen bir tane daha. Olamaz. Çabuk çık. Tamamdır. Şu andan itibaren arkadaşlar içeriği ele geçirdik. Oo. Fıçının içi boş. Aynen, burada hiçbir şey yok. Tamamdır. Gemiyi ele geçirmesi kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada bir tane spawner var. Kır gitsin. Evet. İçeride. Şu cadıları bir temizleyelim. İçeriği rahatlıkla hemen malzemeleri toplayalım. Tamamdır. Şurada acaba eşya, bir tane altın avuç çıktı. Aha, şunları alalım gitsin. Bir tane barut çıktı. Şu su şişelerini almayalım. Gaz gözyaşı. Olamaz. Silahımızın mermisi yavaş. Bize iksir atabilirler. Çok iyi. Olamaz, kaç, içerisi bayağı doluymuş. <laughs> Şimdi hızlı bir şekilde arkadaşlar şu içeriği temizlemeyi başarırsak. Elimizdeki korsan silah neden böyle yavaş ki? Şimdi şurada bir tane gördüm sanki, bakın. Evet, temizledik, tamamdır. İçeride artık hiç savaşmadan. Olamaz, bunlar geri doğuyor mu acaba? Tamamdır, bir tane kaldı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şunu da temizle. Bir tane kalmamış. Olamaz, bizim canımız bayağı gitti, işimiz bitecek. İçeriği temizledik galiba. Şu altın avuçtan yiyelim mi? Aynen. O içerisi tertemiz oldu. Şu anda su var sadece. Şunun içinde bakalım, şu zarları al gitsin. Şu merdiveni koyalım gitsin arkadaşlar. İyileştirme anında sağlık. Bunu içelim. Boş sandıklarda hiç yoktan toplayalım arkadaşlar. Bakmadığımız sandık çıkıyor. O kadar çok fazla sandık var ki. Aynen, bakmadığımız sandık çıkıyor. Bakın beş tane bile toz oldu bile. Çok iyi. Bu gemiyi de ele geçirdik. Şimdi şu yandaki gemiye doğru bir gidelim bakalım. Gemileri ele geçirdiğimiz anda oyun biter arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde şuradan.
Malzemeleri bir tane koyalım hemen adamıza. Aynen, bir tane daha sandık getirdik zaten. Şuraya koyduğumuz anda. Evet, yavaş düşüş var. Ateş direnci. İksirleri şöyle koyalım gitsin. Bir tane fırın bulduk. Fırını buraya koyalım gitsin arkadaşlar. Demirci masasını buraya koyalım. Oo, şuradan direkt çıkış var. Aynen, biz direkt buradan çıkalım. Sarmaşık sayesinde gizli geçit buldum. Aynen, gemiye direkt arka taraftan gizlice giriyorum. Ve arkadaşlar altın bulduk. Şurada yemek iki tane daha bulduk. Zümrüt bir tane bulduk. Bir tane pul bulduk. Uzun menzil koruması tamamdır. Şu sandığı da alalım. Evimizin sandık sayısını artırırız. Zombi sesi geliyor arkadaşlar. Gemi, aha. Olamaz, zombi köylüler var. Gidin buradan. Bizim zaten köylümüz var değil mi? Bunları iyileştirmeye gerek yok. Şuradaki gemide zaten köylüler var. Onlardan biz meslek verebiliriz. Aynen. Aha, arkamız. Şuradan bir yerden geliyor aşağıya düşen. Aha, sandığın içi boşmuş zaten. Biz boşu boşuna savaşmışız. Aynen, şuradan da bir yatak alalım. Tamamdır. Bir tane de fener alalım. Çok iyi. Bu gemide artık çıkabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi başka hiçbir şey yok. Şu fırını da alalım gitsin. Belki işimize yarar. Gemiyi yağmaladık. Zombi sesi geliyor ama nereden geliyor onu anlayamadım. Bakın, geminin bir, bakmadığımız bir yeri daha olabilir. Çok iyi. Bir tane daha gemiyi aldık. Oyunu artık bitirmemiz çok az kaldı arkadaşlar. Ve hızlı bir şekilde artık kendimize birazcık bir dakika. Şuradaki bulduğumuz şu malzemelerle. Evet, bir tane de fırın yapacağız. Sandıklarımızı zaten biriktirdik. Evet, şuraya bir tane şöyle sandıkları koyalım. Malzeme zaten getirdik üç tane. Bir tane yatak getirdik. Burası artık yatağımız. Bir tane lamba getirdik. Evet, artık içeride lambamız var. Çok iyi. Evimizin içi güzel. Dışında güzelleştirmeye başladık arkadaşlar gördüğünüz gibi. üç taneden zaten şurada yemek yaparız. Tarlamız büyümeye başladı. Aynen. Şunlar pişecek. üç tane arkadaşlar şuradan yemek yedi tane oldu. Şunları da pişirelim hemen. Evet, altın elmamız var, tamamdır. Şu anda bizim gemilerle köylü buraya getirebiliriz. Adamıza köylü getirebilmek için arkadaşlar gideceğiz. Geminin içine köylü atacağız. Bir dakika. Meslek zaten iki tane var. İki tane köylü getirelim. Onlara yer yaptığımız anda zaten onlar gelişmeye başlar. Gel buraya. Şimdi şu bir tane köylüyü arkadaşlar şu tekneye bindirmeyi başarırsak. Aynen, bilmiyor.
Olamaz, köylü tekneye binmiyor. Aynen, şunu kırarsak biner belki. Evet, köylünün tekneye binmesi... Aha bindi. Tamamdır. Bir tane köylüyü kendi adamıza taşımayı başardık. Geminin içinden arkadaşlar mesleği artık var. Bir tane köylü yaptık. İki tane köylü yaptığımız anda iki tane mesleği olur. Evet, şimdi bunu şöyle yaparsak şu tekneyi kıracağız. Çok iyi. Bir tanesi mesleğini aldı ve artık adamızda yaşayan bir köylümüz var. Bir tane daha getirelim. Köylü sen neden oraya atladın ha? Köylüye vurduğumuz anda kaçtı. Gel buraya. Evet, şöyle teknenin içine almayı başarırsak. Biz bindiğimizden biniyor arkadaş. Aha bindi. Tamamdır. Hemen gidelim şöyle hızlıca. Bir tane daha köylü kaçırmayı sonunda başardık. Adamıza iki tane de köylü getirmeyi başardık arkadaşlar. Ve ele geçireceğimiz gemi de zaten kalmadı. Hızlıca onları ele geçirip hemen. Bir dakika, şunu bir kıralım. İki tane köylümüz oldu. Köylülere özel bir yer yapabiliriz arkadaşlar. Aslında meslekle gördüğünüz gibi bir tane vurduğumuz için kırk bir tane istiyor. Aynen, bunları tekrardan kendimize nasıl affettirebiliriz bilmiyorum. Bakın buna vurmadığımız için bir şey yok. Şuna vurduğumuz için kırk bir tane istiyor. Ve hızlı bir şekilde bir, iki, üç tane gemimiz kaldı. O gemileri ele geçirip oyunu belki bitirebiliriz arkadaşlar. Şu anda yemeklerimizi fullemeye başlayacağız ve yeni tarlalar yapmak için de havuç veya başka hiçbir şey bulamadık şu anda. Aynen, biz şuraya bir tane, şu meslek masasının iki tane oldu, koyalım. Gelişmeye devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde adamızda hayatta kalmaya devam ediyoruz arkadaşlar ve gemileri ele geçiriyoruz arkadaşlar ve hızlı bir şekilde oyunu bitireceğiz. O gemileri hızlıca hemen ele geçireceğiz. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.